Futbolu unutacaksam Galatasaray'da unutayım. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray formasını giyeceği için heyecanlı olduğunu ifade eden Kerem, arkadaşlarım bana Galatasaray'a gitme, kulübede futbolu unutursun. Fenerbahçe senin için daha iyi bir tercih dediler. Fakat ben futbolu unutacaksam Galatasaray'da unutayım dediği ifade edildi. Süper Lig'in büyük ekiplerinin de peşinde olduğu Kerem Aktürkoğlu bu sezon 17 gol 12 asistlik performansı ile tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Galatasaray ile 4 yıllık anlaşma sağladığı öğrenilen Kerem Aktürkoğlu'nun sarı kırmızılı kulüpten yıllık 800.000 TL alması bekleniyor. TFF 3. Lig Playoff yarı final maçında Anagold 24 Erzincanspor, Artvin Hopaspor'u 4-2 mağlup etti ve finale yükseldi. Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan Kerem Aktürkoğlu attığı 3 golle galibiyeti getiren isim oldu. Kerem'in bu performansı sosyal medyada geniş yankı uyandırırken Galatasaray taraftarı sosyal medyadan yönetime bir an önce imzaların atılması için baskı yapmaya başladı. Sezon sonunda ise müjdeli haberi Kerem Aktürkoğlu kendisi açıkladı.
Sezonun bitmesi bekleniyordu. Ben de ondan önce açıklamanın gerçekten doğru olmayacağını düşünüyordum. Şimdi gerçekten hayallerin peşinden koşacağım. Allah yardımcım olsun diyeyim. İnşallah bundan sonraki hayatımda güzel olur. Güzel olacağını düşünüyorum her şeyin. O yüzden mutluyum. Bu sezonu da şampiyon bitirip öyle buradan ayrıldığım için de ayrı bir mutlu ve gururluyum. Teşekkür ederim her şey için.
Ya önümüzdeki sezon artık Galatasaray'da olacağını net olarak söyleyebiliriz herhalde.
Evet, bakalım bir aksilik çıkmadığı sürece.
Peki Kerem Aktürkoğlu kimdir? Gelin kariyer incelemesine başlayalım. Muhammed Kerem Aktürkoğlu 21 Ekim 1998 yılında Kocaeli'de dünyaya geldi. Futbola 2011 yılında Gölcükspor'da başlayan Muhammed, 2013'te Hisarönüspor'un yolunu tuttuktan sonra 2014 yılında Başakşehir'in altyapısına katıldı. Başakşehir'de dikkatleri üzerine çeken genç oyuncu 2015 yılında profesyonel sözleşmeye imza attı. İstanbul ekibinde U21 ve U19 takımlarında forma giyen Kerem, A takımda görev alamadı ve 2016-17 sezonunda 3. Lig ekiplerinden Bodrumspor'a kiralandı. Burada 27 maça çıkan Kerem 4 gol kaydetti. 2018 yılında Karacabey Belediyespor'a transfer olan ve 35 maçta 3 gol atabilen 21 yaşındaki oyuncu 2019-2020 sezonun başında 24 Erzincanspor'un yolunu tuttu. Burada ise 33 maçta 20 gol atma başarısını göstererek Süper Lig takımlarının dikkatini çekmeyi başardı. Kerem'in yükselen başarı grafiğindeki en büyük pay kuşkusuz Başakşehir ve 24 Erzincanspor'dan hocası olan Mustafa Sarıgül'e aittir. Mustafa Sarıgül Kerem'i şu sözlerle ifade ediyor. Kerem Aktürkoğlu'nu 2014-15 sezonunda amatör bir kulüpten Başakşehir'e transfer ettik. Kerem Başakşehir'de bir yıl profesyonel olarak oynadı. Kerem'i sezon başında tanıdığım için 24 Erzincanspor'u transfer ettim. Kerem her iki ayağını kullanan ve her iki kanatta da forma giyen bir oyuncu. Kerem'in topla koordinasyonu çok iyi. Kerem'le transferi ile ilgili görüştüm. Kerem'le ilgili benden bilgi isteyen kulüpler oldu. Kerem'in gelecek sezon Süper Lig'de forma şansı bulacağını düşünüyorum ifadelerini kullandı. Ayrıca Sarıgül, Kerem Ribery, Onyekuru tarzında bir oyuncu modeli. Çok süratli. Tabi bir anda Onyekuru ya da Ribery beklemek doğru değil. Küçük dokunuşla, özgüvenle çok iyi yerlere gelecektir, diyerek Kerem'in geleceğinin oldukça parlak olduğunu ifade etti. Başarılı grafiği sayesinde milli takımımıza da seçildi ve U19 milli takımımızda 2 maçta bir gol kaydeden Aktürkoğlu, U18 milli takımımızda da aynı sayıda karşılaşmada görev yaptı. Hücumun her bölgesinde forma giyebilen genç isim özellikle kanat performansıyla öne çıkıyor. 1.73 boyunda olan Kerem sağ ayağını kullanıyor. Galatasaray imza atması beklenen genç oyuncunun sözleşmesi sezon sonu sona ermişti. İlerleyen zamanlarda Türk futboluna oldukça büyük katkılar sağlayacağı umut edilen Kerem için geleceğinin parlak olmasını temenni ederiz. Peki sizce Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'da başarılı olabilir mi? Görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.